Alo.
Alo.
Efendim.
Hayatım nasılsın?
Yorgunum biraz, işten geldim, sen?
Ya WhatsApp V P'den attığını gördün mü?
Hayır, görmedim. Yine para mı istiyorsun?
Ay ya ne parası? Ay şakacı ya salak ya. Çok samimi çocuk. Ay yok hayatım ne parası? Şey diyecektim. Ya bir şey söyleyeceğim ama canın sıkılmasın. Aslında problem etmiyorum ama ya ben hamileyim.
Nasıl yani?
Ya ay bilmiyorum, iki tane çizgi çıktı işte, bilmiyorum ya, üç tane çıkacakmış gibi hissettim. Mutant hamileyim sandım ama iki tane çıktı. Söyleyin getirsinler emanetleri, savaş başlasın amına koyayım. Devam. Girl. Mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia. And go, Enga, enga. <laughs> Hello, hello, hello girl. Aşkom kanalıma hoş geldiniz. Allah'ım, Allah'ım hayatımda yapmaktan en çok hoşlandığım şeyi yapacağız. Rezillikler serisi bilmem kaç, bilmiyorum artık sıçtık iyice. Umarım keyfiniz yerinizdedir aşkım ama pek de keyfiniz yerinizde mi bilemem. Akli melekelerinizin yerinde olmadığı, kendi kararlarınızı veremediğiniz bir dönemdesiniz. <laughs> Yani aşkım okullar açıldı demek istiyorum. Yani kaçınız okula gidiyor, kaçınız okulumayı bırakıp artık B planı olan pavyonda işe başladı bilmiyorum ama <laughs> ben çoktan başladım. <laughs> Ay bu arada ben bu pavyon şakasını yaptığımda dedim ki arkadaşlar dedim benim B planım dedim <laughs> pavyon dedim. Biri yazmış ki ay aşkım benim A planım o. Ayda. Ayda. Bugün Rezillikler serisi bilmem kaçla karşınızdayım başlıyor. Biliyorsunuz ki benim kanalımın en iyi, en fabulous, en stunning, en incredible, en kreatif, en e, bir C E O'nun üretimi gibi en başarılı serilerinden biridir. Siz de seviyorsunuz, ben de seviyorum. Rezillikler serisinde ne yaptığımızı biliyorsunuz. Ben boşuna demedim getirsinler emanetleri, savaş başlasın ama hey. Ben emanetimi getirdim. <laughs> Ay şunun bir tadına bakayım. O kadar çok özledim ki uzun süredir yemiyorum. Vallahi yemiyorum. Videolarda yemiyorum. Gerçek hayatta yemiyorum. Ağzıma sürmüyorum. <laughs> Çünkü hayvan gibi olduğumu hissedip bir dönem bırakmıştım. Noodle diyetine başlamıştım aşkım. Ama bugün noodle diyetimin sonunda sizle beraber şey yapıyorum. Şimdi şu an sizin önünüzde ne var bilemiyorum ama ya bazılarınız videolarımı izlerken başka şeyler de yiyor olabilir. <laughs> Her neyse, just kidding. Yani noodle yiyorsunuzdur umarım. Ben şimdi çikolata cips falan yemiyorsunuzdur. Onlar başka serilerde. Şu an noodle yemenin vakti. Bakayım. Ay boğuluyorum Allah. Ay. Geri zekalı ben. Bismillahirrahmanirrahim demedim ya, tövbe yarabbim boğuluyordum. Birincisi öğrendiğim iki şey var aşkım. Tadı çok güzel olmuş. İkincisi besmele çekmeden yemeye başlamayın kancıklar. Aşkım biliyorsunuz ki artık cümle alem biliyor. TikTok, Instagram, her neyse bir yerler biliyor işte. Az önce baktım. Posta, Haber, Türk. O, bu, şu. Bütün Türk gazeteleri yazmış. Mika Raun hamile, Mika Raun hamile, Mika Raun yine yollarına devam ediyor. <laughs> Mika Raun iyice yoldan çıktı. Ama umurumda mı? Hayır. Hamile kalmak istedim ve hamile kaldım. <laughs> Kendine söyleyen kendi olur arkadaşlar. Kötü lafların hiçbirini ciddiye almıyorum. Evet aşkım, yani biliyorsunuz ki bütün artık sosyal medyanın bildiğine göre ben hamileyim.
Bu yüzden çocuğu yamayacak birini arıyorum aşkım. Ee, denedim. Sokaktaki bizim uşaklara denedim. Bana piş piş eleyen var ya, beni çağıranlar, kafalarında ayakkabımı çıkarıp beynini yardıklarıma denedim. Onlar yemediler. Dediler ki biz seni sadece karşı pencereden gördük. Ben dedim ki dokunmadan da oluyormuş, biliyorsunuz ki yani bazı örneklerini gördük sosyal medyada, işte haberlerde görmüştüm, rüzgardan hamile kalan. Sen gel e, kukuma şimşek çak var mesela örnekleri. Ben haberleri takip ederim aşkım. Ya benimkisi de onun gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatımda kimse yok. Komşuma denedim. Aa, biliyorsunuz ki buradan aşağı indiğimde bütün esnaf bana aşıktı. Bakkala böyle bir göz ucuyla gösterdim, yemedi. Kasapta twerk attım, yemedi aşkım. O yüzden şimdi son flörtümü arayacağım, bakalım ne diyecek, merak ediyorum. Son flörtüme diyeceğim ki aşkım hamileyim. Şöyle böyle bilmem ne, yer mi yemez mi bilmiyorum ama bence yiyecek. Just kidding. Biliyor, bunu şimdi soracaksınız nereden buldun? Hamile falan tabii ki değil. <laughs> Ay bir de inananlar var. Yorumlara yazmışlar ki cidden hamile misin? Hamileliğin doğru mu? Kimden bilmem ne. Ay aşkım, Allah cidden sizi ıslah etsin yani aşkım. Yani şimdi benim ağzıma kötü şeyler geliyor ama zorlamak istemiyorum kendimi. Bunu nereden bulduğumu sorarsanız aşkım, gelişmiş zekam ve e, okuldan kalan paralarımı biriktirerek AliExpress'ten satın aldım. <laughs> seksen T L'ye satın aldım aşkım. Bunu göze aldım. Ama bu seksen T L bana sekiz yüz bin T L olarak dönmezse savaş başlatırım yani aşkım. Bu şimdi hamilelik şakası nereden çıktı derseniz, biz geçen arkadaşımla, bunu sadece ben almadım. Arkadaşım da aldı. Bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Ya böyle şey diyor, böyle normal hamilelik testiymiş gibi geliyor işte. Birisi anlamasın yanında denerseniz falan filan diye ama <laughs> bunu bir bardak suyun içine de koyuyorsunuz. Bir bardak suyun içine koyuyorsunuz ve iki çizgi çıkartıyor. Yani artık aşkım bir bardak suya mı koyarsınız? Nıza değil götünüze mi sokarsınız? <laughs> Nerenize sokarsanız sokun, bu size hamile çıkartıyor aşkım. Sadece e, benimkisi bozuk mu geldi ne geldi bilmiyorum kardeşler, bilmiyorum yani ne elirsiniz ama arada Azerice'ye kayıyorum aşkım, Azerice ders alıyorum. <laughs> Kusura bakmayın aşkım, özüm değişiyor bazen. Ee, valla ben ilkinde bende üç çizgi çıkacaktı. Bir üçüncü çizgiyi gördüm, dedim mutant hamile miyim yani, buna da çocuk inanmaz, ona göstereceğim ama çocuk diyor ki oha yani bu ne böyle, ben senin içine ne saldım da bu üç tane. <laughs> Senin içine de metan gazı mı saldım, senin içine petrol mü saldım da üç tane çizgi, kaça hamilesin diyecek yani aşkım. İlk öyle bir şey sandım ama yok, iki çizgi çıktı. İlk başına ben yanlışlıkla tamamını suya sokmuşum. <laughs> Bozuldu sandım, çok korktum, ağlayacaktım. Neyse şapkam çıktı, böyle devam edelim.
Hamilelik şakası olayı. Biz arkadaşımla bunu satın aldık aşko. Arkadaşım da dedi ki onun böyle dört beş yıldır süre gelen bir ilişkisi var. Dedi ki bir deneyeyim. Bu aralarda sayfalarda çok görüyoruz. İşte sevgilimin arkadaşını aradım. İşte ne, Mehmet orada mı falan filan. Hani çocuk yalan söylüyor. Aa evet yenge burada falan diyor ya. Oradan aslında bu konuya vardık biz. Kız dedi ki hamilelik testini alalım deneyelim. AliExpress sağ olsun biz bunu iki ay önce düşündük. İki ay sonra geldi. Bugün cevabını aldık aşko. Kalktık denedik. Kız bunu erkek arkadaşına WhatsApp'tan attı önce. İlk hiçbir şey yapmadı. Sadece fotoğrafı attı. Çocuk ya yazmış ki bu ne? Ya insan önce yazar ki bak o kadar salak bir sevgili bulmuş ki hani iyi dinleyin daha neler olmuş ağzına sıçtı çocuk bana. Kız arkadaşım da yazdı ki e, işten çıkınca haber ver müsait olunca telefonda konuşalım. Çocuk demiş ki şimdi konuşalım şimdi konuşalım müsait olunca falan filan diyor arkadaşım mesajlarda. Bak bunu söyledi her gün diyor yoğun olan çocuk öğlenleri telefona bakamayan işten kafasını kaldıramayan korkudan altına sıçtı çünkü. <laughs> Bebe gördü aşımı şey çomak geliyor, çomağı sokacaklardı çocuğa. Çocuk o an saniyesinde aradı, açtı telefonu. Diyor ki aa hayatım e, işte ne o falan filan gibi soruyor. Bilmiyor musun eşek iki tane çizgi çıkmış işte hamile koymuşsun kızın içine salmışsın. <laughs> Saplamışsın aşkım. <laughs> Bir de soruyor utanmadan ya. Ya Mehmet e, ilk ben e, yanlış olabileceğini düşündüm. İlkinde denedik yanlış çıktı sandık ama ikinciyi de denedim yeniden iki çizgi çıktı. Paketin üzerine okudum. E, iki çizgi çıkınca hamileymişsin diyor ne yapacağız? Demesin mi sen benden hamile kalamazsın? Kız dedi ki nasıl yani? Çat telefonu kızın yüzüne kapattı. Arıyor arıyor açmıyor, arıyor arıyor açmıyor. Neyse aşkım bir saat geçti falan filan. Biz dedik ki sanırım bu kaçtı gidiyor. <laughs> Dedik bu senin aşkın dedik bu sana tekmeyi soktu yani saat, vurma da değil. Bayağı çat diye telefonu kapattı. Bir, bir buçuk saat geçti yeniden aradı kız. Telefonu açtı. Bu sefer böyle yapıyor. Hmm, falan filan diye konuşuyor. Soğuk konuşuyor. Diyor ki hayatım diyor niye telefonu kapattın aniden? <laughs> Kız da diyor ki ay diyor patronum geldi aniden kapatmak zorunda kaldım. Diyor ki e ne düşünüyorsun falan filan. Benim gerizekalı arkadaşım aniden kapattı ya endişelenmesin diye arar aramaz. Ya biz sana şaka yaptık aslında değilim falan filan dedi. O da böyle yaptı şimdi bak bak. Böyle şeyin şakası mı olur beni sinir etme bilmem ne diyor çıkışı. Bağırdı bağırdı telefonda. Kıza kıyamam gözleri doldu diyor ki. Kıza böyle yapıyor sessiz sessiz ama telefonun arkasından. Allah belamı versin keşke yapmasaydık Allah belamı ne yapacağız ya nereden diyor. Falan filan diyor ay diyor ilişkin mahvoldu. Kıza gelmiş diyor ki sen kaç yaşındasın böyle şeyler mi yapıyorsun biz millete mi benziyoruz? Koç burcu vardı sevgilisi iğrenç bir çocuk. Ee, kendi burcu kendi burcu koç yükseleni de kova. İşte biz millete mi benziyoruz çocuk çocuk şakalar şimdi kapatacağım e, sinirlendim moralim bozuk. Kıza yazmış ki kapattım öyle bozuk yarım saat kıza yazmış ki ben bu ilişkiyi devam ettirmek istemiyorum.
Her şeyi şakaya alıyorsun. dört beş yıl oldu, yaptığın şeylere bak, çocuk muyuz biz? Bir de A Q yazmış kıza. Dedim ki aşkım dedim sıç ağzına. Kız da ağlıyor böyle böyle. Ne yaptım ay diyor, yaktım hayatımı yaktım, inanamıyorum inanamıyorum hayatımı diyor, mahvettim diyor. Dedim aşkım sen salak mısın? Hayatımı nasıl mahvettin? Aksine sen evlilik falan düşünüyordun, beş yıldır başına dönen beladan kurtuldun. Bu olaydan anladığım varsa kız sümüklü mümüklü iki konuştular konuştular olayı hallettiler ama hala beyinsiz arkadaşım ayrılmadı bu gerizekalıdan. Benim buradan tek anlayacağım varsa aşkım, iyi giden bir ilişkiniz mi var? Kaşınıyor musunuz? <laughs> Aa, merhaba. <laughs> Hemen bunu gösteriyorum aşkım, size tavsiyemdir. Alıyorsunuz seksen lira ya, seksen lira. seksen olacağınıza seksenden olun. <laughs> Hayatınız festivale döneceğine <laughs> seksivale dönsün aşkım yani, değil mi? Gidin alın aşkım, deneyin, sevginizi atın. Bak gördün mü, çocuğun gerçek yüzü ortaya çıktı. Kız diyor ki şok oldum diyor, böyle tepki vereceğimi bilmiyordum. Ben diyor daha önce osuruk şakası yaptım. Ben daha önce diyor kalp yetmezliği şakası yaptım. <laughs> Ben daha önce diyor diyabet şakası yaptım, ölüm şakası yaptım. Böyle bir şey diyor hiç başıma gelmedi. Dedim hayatım bak hamilelik şakası yaptın, sana nasıl tekmeyi vuruyordu. Alın hayatım bir tane seksen lira. Çıkar kızım çıkar bacım gözden. Bacım sen beni dinle. Bacım çıkar. Bacım gözden çıkar seksen bin ya. <laughs> Çıkar bacım, git bir tane al kendine. Tak. Ya takman da gerek yok. Biz bardağa koyduk zaten. Suyun içinde oldu yani bu aşkım. Su da hamile değildir diye düşünüyordum bakterinin içinde yani. Götür aşkım at bak dene bakalım. Her şey göze alıyor mu? Bak bu evin direği olacak. Çoluk çocuk büyütecek. Sana bakacak kızım, kendine gel. Kızım kalk kend- Kızım kafayı çalıştır. <laughs> Aşkım NATO mermer NATO kafa. Yani aşkım beyin bedava. Vallahi şimdi kusura bakmayın. Bu şimdi rezillik değil. Aranızda düşünenler varsa ay yok çocuk haklıymış, böyle şeyin şakası mı olur? Yok abi olabilir. Ya fe- festival yapmayı biliyor, sonuçlarına mı katlanamıyor? Ne oldu? Ya Rabbim ya Resulallah. Vallahi size tavsiyem. Her zaman öğretici bir kanal olmuşumdur aşkım. Halkı için savaşan yorgun bir at. Ay pardon, halkı için savaşan hamile ve yorgun bir at. <laughs> Her zaman sizin için e, tehlikeli şeyler göze almışımdır aşkım. Örnek A gibi. Valla ben size söyleyeyim. Deneyin, görün. Fuzul ev. <laughs> Zahide ile yetiş hayatı aşkım. Mesela benim küçükken bir hayalim vardı. Daha doğrusu hayal değil de dışarıdan bir gözlem. Bunu rezillik denir mi denmez mi bilmiyorum. Ama bana sorarsanız renkli bir hayat, geleceğini düşünme, hem eğlenip hem çalışma olabilir aşkım. Mesela ben küçükken Yalan Dünya mıydı neydi öyle bir şey vardı. Yalan Dünya'da olmayabilir, karıştırıyor olabilirim. Başka bir dizi de olabilir. Orada mesela pavyon vardı aşkım. Ben de böyle yemek yerken, işte ödevlerimi yaparken falan. <laughs> Ödev yaparken bak ben derse çalışıyorum ama ne düşünüyorum iyi izleyin.
Görüyordum, çok hoşuma gidiyordu. Diyordum ki ay ne güzel diyordum, böyle çalışıyorlar, şarkı söylüyorlar. Etrafta ışıklar var, kalabalık, herkes eğleniyor, ne güzel bir meslek. Orada da söylüyordu işte pavyon mavyon. Bir gün bize misafir geldi aşkım. Tabii benim annem de hiç bana işte şunu ol bunu ol oku dayatmadığı için. Bir gün annemin bir arkadaşı geldi böyle, adam karısı marısı oturuyorlar böyle. Bana şey dedi, yine böyle ödevimi yapıyorum. Adam bana dedi ki büyüyünce dedi ne olmayı düşünüyorsun dedi. Ya da ben de televizyonda onu görünce onu kendime, kendi kafamda oturtmuştum. Ben büyüyünce dedim pavyonda çalışmak isterim. <laughs> Yüksek topuklular, parlak direk, <laughs> kalabalık masa aşkom, renkli bir hayat, giydiği elbiseler. Her şey benim ilgimi çekmişti. E baktım kakara kikiri ha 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 ha. Ay dedim bu benim tam arkadaş ortamım. Daha ben nereden bulacağım bunu? <laughs> Dedim ay, ayağıma geldi büyük hizmet. Ben dedim ki ben dedim pavyonda çalışacağım, Tülay gibi olacağım. <laughs> Adam bana diyor, adam böyle ama. Normal bir çocuktan bekleseniz der ki doktor olacağım, işte şey dişçi olacağım, işçi olacağım. <laughs> Bazılarının dediği gibi aşk. Yani kolye olmak isteyenler de varmış duyduğum kadarıyla. Her neyse adama ben dedim ki ben dedim pavyonda çalışacağım. Kadın annemin tuvalet şeyde mutfakta annemle beraber bir şeyler hazırlıyorlardı. Anneme demiş ki biz Mika'ya ne olacağını sorduk. Mika demiş ki pavyonda çalışacağım ben, şunu olacağım, direklerde duracağım. <laughs> Ben anlatmışım kadına böyle yapacağım, saçım bu renk olacak, saçıma kadına demişim ki bir de kırmızı olmasını istiyorum. <laughs> Saçımı boyatacağım diyormuşum, ben Ruslara benzemek istiyorum diyormuşum. Ruslar diyorum bu sektörde çok iyi. Nereden aklıma geliyorsa böyle şeyler. Annem geldi ama yemek masasından kalktık, böyle ne yapıyordum? O zamanlarda Oz Büyücüsü mü ne okuyorum aşk, hatırlıyorum, kırmızı top. Evde kimse yok ama tuvalete sıçma sesi geldi, duydunuz mu? Yani hayatımda değişik şeyler yaşanıyor ama gelen cin de tuvalete sıçıp gitmez umarım. Bir de onun bokunu temizlemekle uğraşamam. Annemi tam Oz Büyücüsü'nü okuyorum. Annem bana dedi ki Mika dedi, annem de yeniden soruyor yani kadın yalan söylüyor, şaka maka da yapmış. Annemden şakalaşırlar böyle şeyler. Annem bana dedi ki ne olmak istiyorsun? <laughs> Ay ben böyle yapıyorum ama. Ay anne dedim ya işte pavyonda Tülay gibi olmak istiyorum. Annem diyor ki Tülay kim? Bu nereden çıktı? Nereden? <laughs> Anne de kadın korktu. Nereden çıktı? Okulda biri mi söyledi buna ya da oraya moraya mı gitti falan dedi. Yok anne diyorum, var ya diyorum televizyonda çok eğleniyorlar, renkli bir hayat. <laughs> Kendi kendime renkli bir diyorum, ışıklar var çok güzel diyorum. Sanki prensesler gibiler, saçları uzun bilmem ne. Ay aşkım orada annem neye uğradığını şaşırmıştı. <laughs> Misafirlerin yanında. Ay misafir gitti bana böyle diyor. Bak biliyorum televizyonda, annem de kıyamam, kadın bana anlatıyor ki televizyonda gördüğün güzel gözüküyor olabilir. Renkli menkli ama diyor öyle şeyler değil, ben diyor sana büyüyünce anlatacağım ama şimdi diyor bunu sakın kimseye söyleme. <laughs> Bana gelmiş diyor ki annem okulda diyor öğretmenine falan böyle bir şey söyledin mi? Söylemedim ama keşke söyleseymişim aşkım yani. Hiç değilse bana şey derlerdi, bu çocuk kahin mahin, resmen kendi geleceğimi görmüş. <laughs> Ay, Az önceki production'ımızı bu arada Volkan Özdin'le beraber yaptık. Volkan'la Volkan'ı aradım. <laughs> Volkan dedim aşkım ben şimdi seni arayacağım. Sana diyeceğim ki aşkım hamileyim, bana kızmız bir şeyler. <laughs> Kıyamam, sabahtan beri telefonda nasıl sesini değiştireceğini şey yaptım. Bu arada bu Volkan'ın bir gün biz aşkım oturuyoruz, Volkan ben arkadaşım. Volkan'la çok yakın bir arkadaşım ve sürekli kız sevgililerin paralarıyla yaşıyor. Benim böyle tanıdıklarım var. O gün geldi aşko. Ee, kız yanımızda ne dedi? Bir yere konsere gitmek istiyorum falan filan dedi. Bilmem neyle gideceğim dedi. İsmini söylemeyeyim çocuğun şimdi. Kalktı çocuğu yanımızda aradı aşkım. Biz tabii çocuğun parasıyla parasını yediğini falan filan biliyoruz ama bu kadarını beklemiyorduk. Kalktı çocuğu aradı aşko. Bak bizim yanımızda alo malo kanka manka emanetleri getirin savaş başlasın amına koyayım diye konuşuyor. Konuşan kart aldı kız. Çocuğu aradı böyle aşkım. Bebe. Boğulacaktım ya, bismillahirrahmanirrahim. Böyle yapıyorum aşkım. Alo. Kız böyle. Alo aşkım ya ben sana bir şey isteyeceğim. Hoparlörü açmış açmış konuşuyor, çocuk böyle yaptı. Ay hayatım dedi ne oldu, para mı bitti hemen yollayayım falan yine mi diyor böyle, ben böyle. <laughs> Ay neye uğradığımı şaşırdım. Resmen bir erkek arkadaşını aradı ve erkek arkadaşı ki hayatım yine paramı istiyorsun. Ama bunu şey demiyor, aa yine paramı istiyorsun demiyor. Ya hayatım işte param mı bitti hemen yollayayım yine mi istiyorsun falan diyor. Sonra kız da böyle yapıyor. Ya hayır hayır hemen bizim yanımızda böyle yapıyor. Ya çok samimi bu çocuk, şakacı ya. <laughs> Aşkım sen bırak bu işleri, ben biliyordum. Ben biliyordum senin ancak karı seni. Yanımıza böyle iki yüzlülükleri falan saçıyordun paraya. Ben bu karıya dedim ki aşkım dedim iki ekmek dedim iki buçuk T L olmuş dedim. Elime ayağı titremedi, gözü oynamadı böyle. E olsun çok iyi. <laughs> Hayatım ekmek iki buçuk T L, iki, bu insanlar <laughs> bu insanlar ne çekiyor senin haberin var mı? Bütün dedim foyan ortaya çıktı. Aşkım kocanın parasını yersin de te- tembihlersin çocuğu, dersin ki dışarıda aradığımda söyleme veya WhatsApp üzerinden gerçekleştirirsin alışverişi. <laughs> Ya da bilmiyorum her maaşa maaşa bağlarsın kendini, belirli tarihlerde yatırır paranı. Bizim yanımızda da yani hoparlörü hoparlörü açıp ay aşkım yine param mı bitti? Bacım mesleğine saygın olsun aşkım. Kendine saygın olsun aşkım. Biz de seni holdingde şey mi C E O sanıyorduk. Seni işini kurmuş sanıyorduk, başarılı sanıyorduk. Bu arada bu bahsettiğim arkadaşımız sevgilisinin parasıyla yaşayan kızın bir butiği var aşkım. Ve kız sürekli bize ay ben butiğimden kazanıyorum, butik büyük iş yapıyor. Alakası yok, butik sinek avlıyor aşkım. Oraya koymuş iki tane kendisi gibi zırıl. <laughs> Onların ikisi bir dönüyor bir geliyor ayakta, ben onlardan da şüpheleniyorum zaten. Karıya bir arkadaşım yanımıza sordular mesela bu ben tek yaşıyorum tek yaşıyorum diye anlatıyor falan filan. Sordu arkadaşım diyor ki hayatım işte nasıl yaptı, nasıl kalkındı falan. Bizden bu bahsettiğim arkadaşımız da on ikinci sınıfa falan gidiyordu. Biz üniversite birdik. Diyor ki ya aşkım diyor ben butiğimi kurdum, en akıllısını yaptım, işletme sahibiyim. Aşkım sen işletiyorsun da butik işletmiyorsun hayatım. Başka bir şey işletiyorsun.
<laughs> Sen sen kuçukunu işletiyorsun. <laughs> Sen sana iOS güncelleme gelmiş. Sen işlemcili beynini değil aşkım, içine almışsın. <laughs> Seni tüm vücudunu kaplamış aşkım. Böyle çok işletme kurmuş gibi gösterip güzellik salonu açmış, tırnakçı açmış, hiç gitmiyorlar. Ama bütün her şeyleri, sevgileri ayarlıyor ayarlıyor. Millete de ya okey hayatım, benim için problem sevginin parasını yiyorsan ya, bundan bahsetmiyorum. Bir, olayın komik tarafı sevginin masada bunu bize söylemesi. İki, milleti kandırman. Orada on ikinci sınıftan Sabi gelmiş sana diyor ki gelecek korkularım var. Abla diyor, abla diyor. Abla diyor, gelecek korkularım var diyor. Sarafat eleyemirem diyor. Bana bir danışan diyor sana diyor. Ne yaptın diyor. Nasıl parayı getirirsin bulursun diyor. Senden fikir almak istiyor. E zıkkımın kökü, e, e arlanmaz kahpe. Kıza, kıza tavsiye vereceğine gerçeği söyleyeceğine kıza diyorsun ki ben butik işine girdim hayatım, işletme götürdüm. Yok aşkım yok, bunların hayatları yalan olmuş. Ben yetişemem. Ben pes ettim. Ben pes ettim. Ben geçiyorum. Ben geçiyorum, izliyorum. Vallahi ben pes ettim. Biliyorsunuz İsviçre'de bir tane kitap bulmuşlardı. Şeytanın kitabı dediler. İçinde böyle abuk subuk şeyler, dalavere dolavereler yazıyormuş. Bu kız o, bu, bu o. Kitabın yazarını bulduk aşkım. <laughs> Allah çarpsın bu kız yazmış o kitabı. <laughs> Benim benim çevrem yazmış aşkım. Arayayım ben İsviçre'yi de gelsin. Ay UNESCO'yu arayayım da bunu koruma altına alsınlar aşkım. Ay anyways aşkım, noodle'ımın sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu benim en büyük tavsiyelerimden biriydi. Kanalımın en iyi videosu da olabilir. <laughs> Daha doğrusu bu yaptığım en iyi şey olabilir. Size tavsiyem, sevginizi denemek mi istiyorsunuz? Eğlenmek mi istiyorsunuz? Ya da işte ay sevgilim de yok, hiçbir şey yapmayacağım, durup dururken mum kaşındı. <laughs> Kendi kendime evde hamile çıkmak istiyorum diyorsanız bundan alabilirsiniz aşkım. Eğlencesine işte ben sevdim. Valla TikTok'a MikTok'a attım. Anama babama herkes cümle aleme gösterdim. İndim esnafa mesnafa gösterdim. Bu ne falan filan dedim aşkım. Anyways, biliyorsunuz ki bizim bir lafımız vardı aşkım. YouTube'un sübyanlarına bakıyorum. on bin izlenmesi oluyor, on bin like oluyor. Ben onu anlamadım. Yani izleyicilerin çok mu hoşuna gitmiş? Ya da bunların bir çevirdiği bir pislik mi var bilmiyorum aşkım, ama o beğenilerin gerçekse de insanların aklının, zekasının gerçek olduğunu, yerinde olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Yani o videoları beğenenlerin akli melekeleri yerinde değildir aşkım. Benim e, kreatif, zeki, akli melekeleri high olan bir kitlem var. Yani sizsiniz. Beğeni butonuna basarsanız zaten kendinizi göstermiş oluruz aşkım. O beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Ee, bu ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama çarşamba ve pazar günü on altı sıfır sıfırda bir dahakine görüşmek üzere aşkım. Bugün İranca kapanış yapmak istiyorum. Hudafız. <laughs> Ay şaka yapıyorum. Ay böyle deniyorum ben şimdi bazı diller miller çeşitlilik olsun biliyorsunuz ben dile hayranımdır. Ay yani şey dile hayranım ne tövbe tövbe yarabbim yani dil e, şeyi severim aşkım ben. Dille muamele ay yani dille konuşmayı dille muamele ne ya işte her neyse. E, ben gittikçe saçmalıyorum aşkım. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsınız. Bye.